Yani benim tahminim şu, bir dış kaynak girişi olacağını düşünmüyorum.
Ha.
Şimdi olana olanaklara bakalım. Hele son bir hafta içinde Türkiye'de portföylerini bile sattılar. Yani hisse senedi piyasasından bile yabancılar çıktılar. Şimdi siz mesela geçen hafta Fitch Türkiye ile ilgili bir rapor açıkladı değil mi? Daha doğrusu Türkiye'nin kredi derecesini bir derece yükseltti ki halen o çok kötü. Yani spekülatif bir sınırdayız. Birkaç olumlu rapor geldi yabancılardan. İyi de bu raporları yabancılar yayınlıyor ama yabancılar hiç pozisyon almıyor. Demek ki hani beklentileri bu değil. Yabancıların beklentileri başka bir şey.
Hımm, doğru, çok mantıklı.
Yani
Madem böyle bir raporun var, niye pozisyon almıyorsun o zaman ya da aldım
niye pozisyon al niye pozisyon almıyorsun? Ben onun için hemen bir dış dış kaynak girişi olabileceğini düşünmüyorum. A şey, emm, hani bazılarının I M F'le ilgili bir şeyi var ki I M F bunları kurtarabilecek belli bir dönemde bir çare olabilirdi ama siyaseten ellerini kollarını çok bağladıklarını düşünüyorum. Ben varlık satışı olabileceğini düşünüyorum.
Ya, bi bir şey söyleyeceğim. Bu ekonomiyi kurtaracak böyle bir varlık da yok yani.
Buyurun.
He sa hani sat sat.
Yok, yok ama belli kaynakları sağlamak zorundalar. <clears throat> Hatırlıyor musunuz? Aaa, geçen hafta mıydı? Mısır'ın önceki hafta mıydı? Birleşik Arap Emirlikleri'ne biliyorsunuz çok yüklü bir miktarda bir ada satışı oldu. Oraya Birleşik Arap Emirlikleri yatırım yapacak.
Ha. Hocam bizde ada da yok, ne satacağız?
Yok, bizde limanlar var.
Ha.
Bakın şeye, varlık fonuna bakın. İşte bankalar var, limanlar var, işte bazı demiryolları var falan. Şimdi benim aklıma gelen birkaç şey var zaten onunla ilgili olarak. Tabii o özelleştirmenin başındaki noktalardan çok daha uzağız ama, eee, ben bir varlık satışı bekliyorum. Başka çarelerinin de olmadığını kısa dönemde düşünüyorum. En azından yaza kadar çıkabilmek için bunu deneyeceklerdir. İii, çünkü yürütmek istedikleri program olmadı. Raydan çıkmış bu enflasyon için daha başka tedbirler almaları gerekiyordu. Yani bizimkiler aynı Arjantin gibi enflasyonun peşinden koşuyorlar. Önüne geçmek gerekirdi enflasyonun.
Çok güzel bir şey var. Hocam Çaykur kâr ediyordu. Her yıl varlık fonuna devredildiği gibi borçlu çıktı. Varlık fonu olmuş yokluk fonu diyor. Yani aslında şöyle, buralar da arpalık olmuş vaziyette yani.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Hımm.
Şimdi ben bir çay ülkesinin, ımm, hani özellikle Çaykur'un zararını çok anlayabilmiş değilim. A, kötü yönetimlerin getirdiği şey, yani pazarınız var, ürününüz var, her şey var. Burada zarar etmek mümkün değil. Aaa, ve ilginç bir şey, tabii kötülemek için söylemiyorum ama çünkü serbest piyasada yaşıyoruz. Siz daha iyisini yaparsanız siz de onun piyasasına girersiniz.
Tabii.
Türkiye'de dünyaca ünlü bir İngiliz markası, ımm, çok büyük bir pazara sahip şeyde, çayda.
Ee, yani siz bir çay ülkesinde bir kamu kuruluşu olarak daha uygun e, ve daha kaliteli bir ürün sunamazsanız karşılaştığınız durum bu olur. Varlık fonunun zaten kurulması baştan sona skandal biliyorsunuz Bahar Hanım. Nedir varlık fonu dediğimiz? Çok kısaca söyleyelim. Norveç, Birleşik Amer- e, Birleşik Arap Emirlikleri, Çin, Katar, Suudi Arabistan gibi dış ticaret fazlası veren, yani ellerinde para kalıyor. Para kalan ülkeler gelecek yılları, gelecek nesilleri düşünmek için başka ülkelere yatırım yaparlar. Türkiye böyle bir ülke değil ki. Sürekli dış ticaret açığına bağlı olarak cari açık veren bir ülke. E, Türkiye'nin böyle bir şeyi yok. E, siz ne yaptınız? Türkiye'nin en kıymetli kuruluşlarını, ki bunu Cumhuriyet Türkiye'sinde oluşmuş, Türkiye'nin sanayileşmesi için kilometre taşı olmuş, Atatürk döneminden başlayarak birçok insanın emeği olan kuruluşları varlık fonuna aldınız. İkinci bir hazine yarattınız. Daha kolay borçlanabilmek için. Fakat varlık fonunda sürekli zarar var zaten. Varlık fonunu denetleyemediğimiz için de durumunu çok daha iyi bilmiyoruz. Biliyorsunuz denetim çıkardılar.
Tabii, tabii, tabii.
Hem maliyenin denetimi hem Sayıştay'ın denetimi dışına çıkardılar. Varlık fonundan ben daha kolay oradan bazı şeylerin olabileceğini düşünüyorum. Herhalde muhtemelen, yani benim yedi sekiz ay önce duyduğum ama yapılmayan, hep ertelenen şeyi seçim sonrası mesela satmayacağız da kırk dokuz yıllığına vereceğiz. Yani bazı limanları bu şekilde a, yabancı kaynak girişi için kullanılacağını, varlık satışının olacağını düşünüyorum. E, yani
Şunu anlayabilirim, hani, mesela bir devlet tavır olarak diyebilir ki ben iş yapmaktan çıkacağım mesela, hani, tavır olarak.
Hı hı. Evet, evet.
Hani, bu bir tavırdır, başka bir şeydir. Eee, ama yokluktan satmak çok acıklı yani.
Şimdi e, ülkelerde e, ki ekonomik yapılar birbirine çok karışmış durumda. Burada e, hem sizin tasarruflarınızın, sermaye yapınız yeterli mi? Dış kaynağa ihtiyacınız var mı? Bir buna bakacaksınız. Bir de e, sonuçta üretim yapınıza bakacaksınız. Buna göre karar vereceksiniz. Mesela İsveç ve Çin'i karşılaştıralım. Hangisi serbest piyasaya göre hareket ediyor? Yani normalde aklınıza gelen İsveç olur değil mi? İsveç'te devletin ağırlığı çok fazla. Ama Çin'de kuralları devlet koyuyor ama özel sektör orada hemen hemen bütün piyasayı kaplıyor. Devletin bir üretimi yok.
Ama hocam mesela Çin burada şunu yaptı. Biraz, hani, siz de arkadaşlara anlatın. Çin önce taklit etmeye başladı, değil mi her şeyi?
Hı hı. Evet.
Sonra o ürünü yapanları işe aldı, transfer etti. En son o fabrikaları aldı. Yani getirdiği noktaya baksanıza.
Tabii Çin'in başarı hikayesi. Benim biraz önce söylediğim artık ekonomik yapıları hani karmaydı, tam kapitalist diye ayırmak mümkün değil. Sizin koşullarınıza göre belirleyeceksiniz. Çin başarılı bir hikaye.
Tabii, tabii.
Bizde yapmak istediler. Neden olmadığını da söyleyelim. İşte o NAS'la başlayan hikaye biraz o. Hani Çin'e benzeyeceğiz dediler. Çin çok fazla iş gücüne sahip yani.
Yani bir milyarın üstünde nüfusu olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama bu iş gücü niteliksiz değil. Çok iyi eğitilmiş bir iş gücü vardı. Ucuz ama çok iyi eğitilmiş bir iş gücü vardı ve iş gücü verimliliği çok yüksekti. Ve Çin bundan dolayı çok fazla yabancı yatırım çekti. Ve bu yabancı yatırımları çektiği zaman bir zaman sonra bu rekabet ettiği ucuz iş gücünün işe yaramayacağını, çünkü burada Hindistan'da rekabet ediyor, Pakistan'da, Bangladeş'te, Mısır'da, bu çare değil. Yüksek katma değerli ürün üretmek durumundasınız. Çin orada bir aşama kaydetti.
Tabii.
Önce bu yatırımları bu şekilde çekti. Sonra planlı bir şekilde sizin tam da dediğiniz gibi kopyalamaya başladı. Yani hatta şey söyleniyordu. Ben bunu Japonya örneğinde de aslında hatırlıyorum. Japonlar da ilk başta bu kopyalamaya başladığında Alman malı mı Japon malı mı? Alman malı ise çok sağlam. Japon malını almayın denirdi. Sonra Japon malı o taklitten başka bir safhaya geçti. Kore de bunu yaptı. Aa, Japon malı çok sağlam, çok iyi mal deniliyor. Çinliler de o taklitten sonra taklit yapmak, etmek bir şeyi öğrenme sürecidir. Sonra kendileri yaratmaya başladılar. Yani bir inovasyon sürecinden sonra bugün çok fazla şeye sahipler, markaya sahipler. Ve e, otomotivciler daha iyi anlatırlar. Bilenler de yakından ilgilidir. Bugün elektrikli otomotiv piyasasında Çinliler bomba gibi düştü. Yani Tesla falan bütün hesaplarını yeniden geçirmek zorunda kaldı. Apple geri çekildi buradan. Çünkü Çinliler çok daha ucuza ve çok daha kaliteli otomotiv, elektrikli otomotiv üretmeye başladılar. İşte Huawei ile biliyorsunuz Apple arasında yaşandı. Amerikalılar kazandı. Hani Google oraya hizmet vermedi falan şimdilik. Büyük bir rekabet var. Bugün çok ilginç bir şey okudum. Onu da paylaşayım. Aradaki rekabeti madem Çin'e girdik. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri en fazla ithalatı yıllardır Çin'den yapıyordu. Bu yıl nereden yapmış biliyor musunuz? Birinciliği Çin Meksika'ya kaptırmış. Fakat ilginç, Çinliler Meksika'ya satmışlar, Meksikalılar da Amerika'ya satmışlar. Aslında hani Çin bu yolları değişik şekilde geçmeye çalışıyor. Dünyada bir ticaret savaşı var, yaşanıyor. Çin son derece başarılı. Amerikalılar da çeşitli gerekçelerle, sadece ticaret açısından değil ki bir dönem çok destek verdikleri bir ülkeydi Çin, önüne geçmeye çalışıyorlar. Onun için Hindistan'la birçok proje geliştiriyorlar. Ama tabii Türkiye buradan çok uzakta, onu söyleyelim. Yani Türkiye bir kere şu anda raydan çıkmış bir enflasyonla yaşıyor.